75-34 merkez.
Merkez dinlemede.
Anlaşıldı. Bugün itibariyle 30 yıllık meslek hayatımı sonlandırmış bulunmaktayım. Bu vesileyle başta Sayın 33 10 Müdürüm olmak üzere sıralı tüm müdürlerim, İlçe Emniyet Müdürüm ve sıralı amirlerim, komiserlerime, polis arkadaşlarıma, bekçi kardeşlerime benden yana hakkımı helal ediyorum. Ayrıca onlardan da helallik istiyorum.
Kahramanmaraş'ta 30 yıl boyunca asayiş görevinde bulunan polis memuru Cuma Çetin, emeklilik kararını telsizle duyurdu. Son mesaisini tamamlayan Çetin, telsizden yaptığı veda anonsunda, "An itibariyle mesleğimin sonuna geldim, hakkımı helal ettim, varsa sizden de helallik bekliyorum" dedi. Çetin'in duygusal veda anonsu meslektaşlarını etkilerken ekip arkadaşları da alkışlarla uğurladı. 30 yıl boyunca vatandaşlarla güçlü bağlar kuran ve zorlu görevlerde görev alan Çetin, ardından ekip arkadaşlarıyla vedalaşarak görev alanından ayrıldı.
12 yıldır ben Derepazarı esnafıyım. Cuma abimle 12 yıldan beri tanışırız. Memleketimizin insanı, görevinde dört dörtlük bir insan. Ayağına taş değdirmesin Allah'ım. Diğer polis arkadaşlarımızın da kendisine de sivil hayatında, emeklilik hayatında başarılar diliyorum.
30 yıldır devletime, aziz milletime gururla, onurla görev yaptım. Bugün itibariyle sonlandırıyorum. Ama şu unutulmasın ki her zaman ruhen ve bedenen devletimin ve milletimin, aziz milletimin her zaman emrindeyim. Her zaman yanındayım. Tüm arkadaşlarım tırnağına taş değmesin. Vatanım, milletim, devletim var olsun. Allah'a emanet.